Gitti. Orta geldi, kafa.
Aa, lan Livakovic çıkardı. Ulan çok iyi çıkardı ya.
Spor.
Vallahi Sivas gole yaklaştı ama.
Geldi topa. Talisca! Gol! Müthiş gol! Anderson Talisca!
Lan Talisca attı ya.
Kaçıyor.
Adam mükemmel frikik attı koyayım.
42 dakika kullandı Talisca.
Bu arada gerçekten mükemmel bir gol.
Bıraktı orada. Ardından Dzeko. Tadic ve gol!
Of ya abi ya. Of.
Farkı ikiye çıkartıyor Fenerbahçe.
Boş kaleye attı bir de. Dzeko da şansını asist yapmış oldu a**ına koyayım. Ya gerçekten ben Fenerbahçe'nin balını
Fenerbahçe. Efkan orta Fred'le mücadelesini kazandı. Efkan!
Uy! Oha!
İnanılmaz bir gol attı.
Oha, gole bak lan.
Muazzam bir gol attı. Efkan Bekiroğlu.
Efkan Bekiroğlu.
Eliya'da farkı indirdi Sivasspor.
Muazzam bir gol gerçekten.
Çok uzaklardan avlıyor Livakovic'i.
Vallahi abi helal olsun.
İstedi.
Gerçekten helal olsun.
Bıraktı ona. Murat'ın üstüne gitti. Oğuz ortaya doğru. Tadic gelişine vuruyor.
Of.
Müthiş bir
Bu arada videonun sonunda şunu söyleyeyim. Maç bitti de. Kırmızı kart, net bir kırmızı kart. Sivasspor'a verilen kırmızı kart. Fenerbahçe hakkıyla kazandı maçı. Diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.